Olması lazım.
Bak Hulusi'nin de doğum günü.
Hadi hepsini. Hadi.
Ben niye oturuyorum? Anne ben tabii canım ben oturuyorum.
Otur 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 otur. Otur otur.
Hadi oturun.
Otur otur.
Hepiniz yeni ben Hadi Zeynep hadi.
Zeynep. Hadi hadi.
1, 2, 3.
Şu otursanıza.
Oturun oturun çocuklar. Gel Ahmet bak hadi.
Otur sen de şuraya otur gel. Sen de şuraya otur.
1, 2, 3. Hadi üfleyelim ablam. Ahmet üfleyelim mi? Ahmet 1, 2, 3.
Hepsini çek.
Ben bir bulacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çak çak çak.
Hadi mutlu yıllar size.
Çocuk üfleme.
Adını. Ne oldu? Üflemedin mi?
Gel, gel sen de üfle, gel.
Gel gel sen de üfle gel. Bak amcan baba deden yakıyor. Üfle.
Üfle. Üfle. Üfle.
Tamam.
Üfle.
Bak deden kızı üfle. Üfle annem üfle. Niye ağlıyorsun o zaman? Üfle İyi Allah'a şükür.
Üfle.
Tamam.
Hoş geldiniz. Tabakları ayıralım gelin.
O zaman ağlama.
Ben bakın.
Ahmet al bakalım.
Babamlar geldi.
Hadi al. Hadi annene ver koş. Koş annene ver.
Nanesi nanesi. Nane içeri girdi. Koş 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 koş.
Ahmet. Otur gel. Sıcak ya. Ne sıcak ya.
Lokantaya gitmiş, yemek yiyormuş. İçine sinek düşmüş. Garsonu çağırmış. Gel lan buraya, ne var? Bu ne demiş ya, bunun içinde sinek var. Mevsimi ağabey, mevsimi diyormuş. Ya yazın sinek çok oluyor ya. Mevsimi ağabey, mevsimi diyormuş. Ya hiç yürümüş gitmiş. <laughs> Mevsimi diyor. O düştü aklıma.
Lan. Vallahi seni.
Ne yapıyorsun ne?
Annem abla.
Zeynep. Bak gel şuraya. Gel. Gel bak şuraya. Senin Şaban deden çeksin bak. Rabia alana gidecek. Gel. Zeynep. Bak Rabia alana gidecek bu.
Acıdı orası acıdı. Ben de sana vurayım bakalım.
Gel. Şuraya yanıma gel.
Otur şuraya.
Gel bak.
Geldi mi şey, kim o gelen?
Gel.
Kim geldi? Ha siz.
Nane.
Gel oğlum sen.
Bizi getiriyor mu? Biz gelmeyi kabul edemeyiz.
Ahmet gel bana. Gel.
Ben diyor oğlum Şaban.
İşte.
Gel.
Baba da seni diyor ya.
Hadi bakayım. Hadi sen getir de bakayım. Başörtün güzelmiş. Kız yavrum hadi hadi bana acele ettir zaten başörtünü.
Baba.
Eski başörtünü.
Baba baba baba.
Önce başörtü de öyle başına verdik gene bu eski.
Ya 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 ya.
Özel İtalya'dan getirdim.
Modeli. Yeni çıkanlar. Olmaz.
Zeynep, Esma.
Olmaz.
Mutfağa gelin.
Ben telefon ettiğimde çekim şey meydanda yoktu daha.
Aman benim kızım var.
Bacım her şeye rağmen hazırlıklı ol madem sen de.
Aman şunu şöyle güzelce bir çek dedesi.
Uyuyalım mı anne?
Bakıyor. Kameraya bile bakıyor benim kızım.
Toplamış kendini.
Bak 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 bak.
Toplamış kendini işte.
Bak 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 bak. Bak teyzesi bak. Rabiş bak teyzesi. Beyza bu teyzesi. <clears throat> Çekiyor bak.
Mıyık mıyık bakıyor bak. İşin olduğu yere döndü.
Beyza. Kızım. Anne.
Ya
Oy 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 oy.
Ne yapıyorsun? Hoş geldin ya.
Anne şu.
Ulan çekiyor mu madem? Çocuğu uyanık
Beyza Beyza Beyza. Anne. Bak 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 bak. Bak teyzesi bak teyzesi. Bak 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 bak. Bak teyzesi bak.
Adamı sen diyeceksin ne diyeceksin? Madem kolunu kanadını. Düzgün tutsana.
Amca şu arkandakinin boynu kopacak. Şunu götür kamerayı onun önüne doğru.
Aman ha. Aman ha.
O kadar da yakından alma milleti canım Allah Allah.
Niye canım?
Gözümüzün içine içine aldı.
Sen bu tarafa mı zorluyorsun amca?
Şunun arkasının kocuğunu.
Tüvelenme kız.
Kontinin ceketini adamı.
Elleme biraz pas.
Hadi Rabi'ye ek. Selam falan yollamıyor musun?
Önce çekiyoruz baba.
Pasaklı pasaklı çek dedi. Pasaklı pasaklı çek
Hasan gel oğlum.
Sen alma amca.
Pasaklı pasaklı çek.
Ha?
Amca 32 dişimizi saydırma.
Aytekin için yemiyorsunuz pastayı.
Ben çok yerim de onun için o yetmez şimdi.
Oo getir hepsini getir.
30 seviyor yenge bak seviyor.
Ben yemiyorum yenge ya sağ olasın.
Çay getir.
E o zaman götürürsün.
Benim de önümde böyle çiçekler vardı.
Kimi çekiyor kimi? Bunlar çekiyor, ben çekiyor. Selam de, selam de. Merhaba de.
Hani Fatmalar gitti mi? Ha?
Kalabalık çıktı. Kalabalık çıktı.
Bebek.
Bebek ya. Bebek. Gel. Baba bebek de.
Baba.
Baba hadi, baba hadi. Hani babam nerede?
Baba hadi üyayı çal üyayı.
Ahmet gel buraya Ahmet.
Bak bak vurmasana. Ağlattım bak.
Ben ağlayan böyle böf diyorum, o şey yapıyor. Gıdık gıdık gıdık. Bak bak Beyza dövecek seni ama. Beyza kalk diyor kız şunu.
Kalk anneciğim.
Beyza vur şunu. Al.
Almaya çalışıyor.
Vermem vermem. Vermem vermem. Ama gözüne olmaz. Gelin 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 aman benim civcivlerim. Şu yana dolanın, şu yana dolanın. Şuraya, şuraya al, şuraya al.
Baba. Baba.
Babam. Babam tamam.
Baba.
Babam, babam. Babam tamam babam. Tamam, tamam babam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Baba.
Tamam babam.
Baba.